İçerisi ne?
Evet, Lefke'de Osmanlı su kemeri.
Bahçe var hocam içeride. İçeride bahçe var, içeride bahçe var.
Herhalde bu da Tika tarafından mı? Yok. Osmanlı su
Burada havuzu var.
bin sekiz yüz doksan iki.
D C tarafı. Oy oy burada. iki bin yedi yılında restore edilmiş.
bin sekiz yüz doksan iki.
bin sekiz yüz doksan ikide yapılmış orada. Grek alfabesiyle yazılmış ama.
Yok şey he.
Ne yazıyor başkanım burada, okuyabiliyor musun bakayım bir?
Var
Bilemiyorum. <laughs> Evet dostlar, abiler, kardeşler, neredeyiz? Kıbrıs'ta Lefke'deyiz. Ama yanımızda tabii Kıbrıs'ta güzel insanlar oluyor ama e, Türkiye'den orijinal halis mulis yok, çakma Kıbrıs'ı değil, orijinal Trabzonlu.
Orijinal. Çakma, çakma, çakma Kıbrıs. Ha, orijinal Trabzon.
<laughs> Bu da orijinal Erzurumlu. Bu da orijinal Erzurumlu'nun evladı.
Balası.
<laughs> Balası. Evet. Durmuş hocam da ne öğrendi? <laughs> Orijinal.
Evet, burada da havuzu var.
Evet. E, vakti zamanında e, ecdadın yapmış olduğu Osmanlı'nın su kemerleri burası. bin sekiz yüz doksan iki yılında yapılmış yani. Osmanlı'nın son dönemlerinde e, Abdülhamit Han'ın zamanında. Evet, burada e, sizin pazardan aldığınız limonlar e, vardır elbette ama bak burada limonlar olmuş, hasat olmuş. Biraz önce portakal e, suyu içtik. Taze taze, yani yeni e, mahsul. Burada yılda birkaç defa ürün alındığını duyduk kardeşlerimizden. Gül bahçesine bakınlar. Maşallah. İnsan diksenin insanın olduğu bir nokta. Güllere bak, Türkiye'de birçok bölgede daha gül yetişmezken hatta ağaçlarımız çiçek açmıştı. Ee, kar vurdu, rüzgar vurdu. Burası Lefke. Evet hocam burada görevli. Merkez Camii'nde Mehmet hocam. Yaklaşık yirmi yedi senedir değil mi hocam? yirmi beş mi hocam? Doğru. İki seneyi de ben fazla söylemişim. Düşeyim deme başkan, gel buraya. Etme sen bile.
Ayağı
<laughs> Gel bakayım.
Bak burada selfie çek, bir çekmiş, selfie çekeyim derken selfie olmuş.
<laughs> Yani.
Dikkatli ol.
Evet. Güzel bir nokta. Selam. Ve dua ile. Nereden? Lefke'den, Kıbrıs'tan.
Nereden nereden?
Evet. Nereden nereye?
Evet, tamam.
Herkese bolca selam. Trabzon'a selam.
Burada buradan söyleyelim mesela bütün Türkiye'lilerin imkanı olan herkesin Kıbrıs'ı gelip görmesini tavsiye ediyoruz.
Özellikle ve özellikle.
Kesinlikle.
Bak ben elli küsur yaşıma geldim.
Geç kaldınız.
Diyor ki geç kaldın. Ya geldim işte diyorum, neticede yok çok geç kaldın diyor. Geç kalmayın. Geç gelmeyin, genç gelin. <laughs> Değil mi hocam?
Aynen aynen.
Hayır.
Ya ne var da gelecek dersiniz ama.
Kıbrıs'ın, Kıbrıs'ın manevi bir havası var, manevi bir durumu var. İkincisi bizim Türkiye'yle bir şey, yavru vatan diyoruz. Üçüncüsü güvenlik çok önemli.
Evet.
Buradaki insanların yani o etkileşim, iletişim çok önemli.
Aynen.
Tamam mı? Türkiye'de ne kadar çok insan gelir, buradaki insanlar iletişim kurarsa o, o kadar bizim insanımızı tanıyacaklar ve o muhabbet olacak yani.
Güven sağlanacak birbirine. Ben diyorum ki hocam her Türk vatandaşının muhakkak ve muhakkak Çanakkale'ye gidip ziyaret etmesi gerekli. Her Türk vatandaşının imkan sahibi. Şimdi hocam da diyor ki Çanakkale, Çanakkale'ye gitsinler ama muhakkak ve muhakkak Kıbrıs'a da gelsinler diyor.
Kıbrıs'ı da tabii. Elbette. Ay buradaki gençlere de söylüyoruz biz mesela e, gerekli yerlere.
Evet.
Her buradaki her öğrencinin Çanakkale'ye gitmesi lazım.
Aynen.
O ruhu yaşaması lazım.
Çünkü
Yani hissetmesi lazım. Başka?
bugün bugün ee, o Kanlı Noel diye geçen bir şey var, durum var.
Evet.
Oraya gittik. O binbaşının işte eşini ve çocuklarını, üç çocuğunu öldürmesi, o ev sahibini öldürmeleri falan. Yani insanın kanını donduran bir durum. Yani
Bir şey daha söyleyeyim. Ee, yani biz dinleyen varsa bilmiyorum. Mutlaka, mutlaka olur.
var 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 dinler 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 onlar.
Türkiye'de imkanı olan herkes.
Evet.
Bak imkanı olan herkes gelsin burada, eğer bir şey alacaksa buradan alsın. Elin gavuruna bırakmayalım memleketi.
Ya.
Yani o bir gün toprak kalmayacak.
Aynen.
Tamam mı?
Aynen.
Hem gezeceğiz, imkanımız varsa yatırımı burada yapacağız.
Yatırım burada yapacaksın ki bizim olsun.
Aynen.
İşte e, bugün başka bunlardan bizzat yatırım yapılmasını isteyen niceleri var.
Tabii. Sahip çıkacağız yani.
Şeyleri söylemiyorum. Yani e, bu e, engel koyuyorlar falan da.
Aynen tabii tabii.
Biz sahip çıkmazsak birileri sahip çıkıyor. Birileri bu noktada bunu elini geçirip yarın bir gün elimizde bu vardı tüh vah demenin anlamı yok. Nasıl vakti zamanında bizi Müslüman kardeşlerimize Araplarla aramızı böldülerse işte Araplar bizi arkamızdan hançerledi, şuydu buydu derken yarın bir gün Kıbrıslar böyle yaptı denilir. Birbirimizin arasını açıyorlar. Bugün Türk devletleri olarak işte Kırgızistan, Azer şey Özbekistan, Türkmenistan işte yok Güney Kıbrıs'ı tanıdı bilmem ne yaptı. Sağ olsun hakikaten devlet adamının gerekli noktada söyledi Hakan Fidan'dan. Kardeşler arasında bir şey olursa biz onu ailede çözeriz dedi. Ulu orta çözdürüp de fitneye fesada sebebiyet verdirip de kardeşi kardeşe kırdırmanın anlamı yok, alemi yok. Bugün biz Müslümanlar olarak maalesef Araplar böyle, Türkiye'mizde Kürtler böyle, Çerkezler böyle, Lazlar şöyle diyerek de birbirimizi kırma noktasında devam ediyoruz. O yüzdendir ki evinizde bir olay olduğunda büyüğünüz varsa hemen o büyük olaya el atar düzeltir. Biz ailemizdeki durumu, aileyiz neticede. Biz millet olarak, ümmet olarak, İslam olarak, İslam ümmeti olarak kendi aramızda çözülmesi gereken durumu elin affedersiniz hani tabiri caizse gavurlarına bırakıyoruz. Birbirimizi yer, birbirimizi kuyusunu kazar bir vaziyette oluyoruz. Ondan dolayıdır ki bizler e, insanlık olarak birbirimize sahip çıkalım, birbirimizi üzmeyelim, birbirimizi kırmayalım. Kardeşlik hukuku içerisinde yaşayalım. Hakikaten ben kendi adıma geç geldim. İçimde bir uhde. seksen bir ilik gezdim Türkiye'de. Ama Allah bana bu zamana kadar buraya nasip etmedi. Bu zaman diliminde Durmuş hocamla çıkıp geldik.
Mehmet Hocam gibi güzel bir insan tanıdık. Allah kabul etsin. İkindi namazında arkasında eda etmek nasip etti Cenab-ı Allah. Burası Lefke'nin belediyesi.
Evet, bu, bu minareyi ben yaptırdım hocam.
Öyle mi? Evet.
Ben geldiğimde minare yoktu.
Ee, Merkez Cami burası.
Millet, evet, millet buradan geçerdi, cami nerede diye sorardı.
Ee,
İlk tamiratımda minare istedim.
evet.
Çok güzel bir silüet oldu.
Elhamdülillah. Güzel olmuş hakikaten. Yani bir, bir yere giderken şimdi şehrin içerisinde biz Müslümanız elhamdülillah camiye bakarız.
Harika oldu. Önce minareye bakarız değil mi? Nerede var minare?
Minareye bakarız hocam, aynen öyle. Nerede ne var diye. E şuraya geldik, hemen dikkatimizi çeken oldu.
Bir de belki dikkat ettiniz mi? Dışarıdan bakıldığında bizim Türkiye'deki camilerin mimarisi direkt belli oluyor zaten. Minareye bakmaya da gerek yok. Ama bizde öyle bir şey değil.
Evet, cami diye.
Bak normal Kıbrıs'ın Kıbrıs'ın orijinal cami mimarisidir bu.
Ama bu evet üçgen şey. Evet.
Bütün her yerde aynı mimari. Eski camiler hep aynıdır.
Ee, bu noktada.
Tabii kemerli, iç kemer, dış kemer.
Camimizin ismi Şeyh Nazım Kıbrısi ismiyle.
Orijinal eski cami ismi Orta Cami.
Orta Cami.
Üç cami var.
He.
Aşağıda, yukarıda. Bu, bu Orta Cami diye geçerdi. Ee, on iki on üç sene önce Şeyh Nazım Kıbrıs vefat ettikten sonra müracaat ettiler. Biz daireye başvurduk filan. İşte onun ismi burada yaşasın diye bu camiye onun ismini verdik.
Hmm. Onun ismiyle anılır noktada oldu. Tabii bu manevi e, e, anar, anar.
Evet. Ama millet hala Orta Cami diye alışkanlık kullanıyor.
Ha. Bizim gibi işte kapıda ismini görünce o nokta olur.
Evet.
Evet. O da burada yaşadı ama değil mi?
Arka.
Ha, yaşantı yeri burada. Dergah burada. Hatta şu az ileride bayanların e, misafirhanesi.
Evet, dergah burada. Misafirhanesi var.
O nokta. Evet, Lefke'den Kıbrıs'tan sizlere selam olsun.
Rumlar burada.
Allah yar ve yardımcınız olsun demeden önce şunu diyecektim sahi. Şimdi bir yere Kıbrıs deyince aklınıza işte ne bileyim e, Türkiye'de işte kumarhaneler kaldırıldı, buraya geldi, o aklınıza gelir. İşte deniz gelir, ne bileyim eğlence gelir, bilmem ne. Siz neyi arıyorsanız hayatta da yaşam içerisinde onu bulursunuz. Yani her şeyi başka türlü algılamayın. Kişi kendi gözünde neyi gördüyse, neyi yaşadıysa onu anlar. Ben burada bunu gördüm, bunu anladım. Ben buraya gelin diyorum. Hani la burada eğlence vardır bilmem ne.
Bir de bir, bir laf vardı burayla alakalı, adayla alakalı.
Evet.
Dünyada metrekare başı en çok en çok sahabenin yattığı yer Kıbrıs Adası'dır.
Oo, duydunuz.
O kadar manevi değeri var. Hala Sultan da Rum tarafında zaten.
Evet. Rum tarafında, evet.
Yani
Diğer tarafta.
rahmetli Necmettin Erbakan e, yetmiş dörtte harekatta orayı da alın orada durun demiştir.
Larnaka'da. Hmm.
Ama maalesef ne hikmetse izin vermemişler.
Oraya olamadı. Vermedi.
Ve Rumlarda kaldı.
Allah bir gün nasip eder.
Amin.
<laughs> İnşallah niyetimiz, temennimiz o. Evet. Sizlere selam olsun diyelim. Akşamınız hayır olsun, ömrünüz bereketli olsun. Güzel diyarlardan selam olsun.
Burası da Lefke Belediyesi.
Allah Sultan orada. Eh, eh.
Lefke Belediyesi.
Ha, bura belediye, evet.
Adanın en eski belediyesidir bu. bin dokuz yüz yılında kurulmuştur.
Hmm.
En eski belediyemiz.
Tamam, tamam hocam.
Yani Türkiye'de geziyorsunuz. Değişen başka bir yer değil. Yani her taraf sokak isimleri. Aha, Hacı Paşa Sokağı diye yazıyor şeyle ilgili. Tahir Efendi Sokak. Yani her taraf böyle şey. E, Anadolu'da bir çarşıda bir sokakta nereye geziyorsanız burada da aynı. Hakikaten çok güzel.
Yürüyerek gidebilmiş olduğu için yorar. Arabayla daha rahat.
Pir Paşa'yı da ziyaret edelim.
Nerede?
Hemen yukarıda.
Yukarıda. Hocam sen geçerken hocalarımı diyor götür oraya, oradan geçersin.
Şeyde başka burada gidilebilecek
Burada eski tarihi yer olarak onlar var.
bir de şey var.
Evet, selam ve dua ile demiş.
Gemi konağında gittiniz mi bilmiyorum da.